Kırşehir Kaman'a bağlı Yeni Yapan Köyü'nden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Ee, bugün Ersel Bey'in bir köyündeyiz. Kendisine güzel bir ev yapmış. Burası müştemilat. Panelleri oraya kurduk. Sistemi de içeriye aldık. Ersel Bey'in evi de burada. Yer altından kablo e, gidecek. Biz şimdi yer üstünden çektik ama elektrikçileri yer altından alıp panoya bağlayacaklar. Bizim sistemimiz çatıda dört adet iki yüz seksen beş watt polikristal yirmi dört voltluk sistem. Hepsi birbirine paralel bağlı. İnvertörümüz üç nokta yedi K W, üç bin watt tam sinüs akıllı invertör. Akülerimiz yüz beş amper jel akü. Çıkışımızı buradaki panoya verdik. Buradaki panodan hem müştemilata hem de e, oturdukları eve, eve Ersal Beylerin e, dağıtım buradan yapılıyor. Sistem güzel oldu. Elektrik tesisatı tamamen bitmediği için e, denemeler yapamadık. Bu şekilde Ersal Bey çok güzel bir ev yapmış buraya. Manzarası harika. Arkada da ceviz bahçesi oldukça büyük. Ersal Bey ve ailesine hayırlı olsun, güle güle kullansınlar.